Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Bolu Şubesi, Şubat ayında resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili açıklama yaptı.
Eğitim, Öğretmenlik Meslek Kanunu ve yönetmeliği iptal edilmelidir.
Açıklamayı okuyan Eğitim Sen Bolu Şube Başkanı Zehra Kulalı Gezici, yeni bir kanun hazırlanması gerektiğini ifade etti.
Haklarını, ekonomik talepler ve iş güvencesi başta olmak üzere.
Gezici, kanunun itirazlara rağmen kabul edildiğini aktardı.
Eğitim emekçilerinin temel haklarını, ekonomik talepler ve iş güvencesi başta olmak üzere, sosyal, demokratik, mesleki ve özlük haklarını güvence altına almayan bir düzenleme ile karşı karşıyayız. Eğitim emekçilerini kariyer basamakları üzerinden ayrıştırarak bölen ve eşit işe eşit ücret ilkesine aykırı bir içerikte hazırlanan Öğretmenlik Meslek Kanunu ve yönetmenlik düzenlenmesinin eğitim emekçilerinin yaşadığı sorunları çözmek bir yana daha da karmaşık ve içinden çıkılmaz hale getirmektedir. Aynı işi yapan öğretmenler arasında halen var olan kadrolu, sözleşmeli, ücretli öğretmen ayrımına uzman öğretmen, baş öğretmen gibi yeni statülerin eklenmesi doğru değildir. Öğretmenlerin kariyer basamaklarına göre ücret ve sosyal hakları bakımından farklılaştırılması, Anayasanın elli beşinci maddesinde belirtilen ücrette adalet sağlanması ilkesine de aykırıdır.
Zehra Kulalı Gezici, gerçek bir meslek kanununun sosyal, demokratik, mesleki ve özlük haklarını güvenceye almak durumunda olması gerektiğine vurgu yaptı.
Kanunda da yönetmelikte de haklarımızı güvenceye alacak bir düzenleme yer almamıştır. Adaylık sınavının kaldırılması ve sınava, sınav işlevinin Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde kurulacak bir değerlendirme komisyonuna devredilmesi, öğretmenlerin adaylığının kaldırılmasında şaibeli ve adaletsiz uygulamaların ayyuka çıkacağını göstermektedir. Bunun örneklerini mülakatta yapılan öğretmen atamalarında da gördük.
Gezici, Öğretmenlik Meslek Kanunu ve yönetmeliğine karşı hukuksal ve örgütsel mücadelelerine devam edeceklerini dile getirdi.
Yapılması gereken Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda yer alan ekonomik iyileştirmelerin bütün eğitim ve bilim emekçilerine ayrımsız ve eşit bir şekilde sağlanması, öğretmenleri ayrıştıran ve eşit işe eşit ücret ilkesiyle çelişen her tür uygulamaya derhal son verilmelidir. Eğitim Sen olarak gündeme geldiği andan itibaren eleştiri ve itirazlarımızı kamuoyu ile paylaştığımız Öğretmenlik Meslek Kanunu ve yönetmeliğe karşı gerek hukuksal gerek örgütsel mücadelemiz sürecektir. Bu haliyle Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun geri çekilmeli, eğitimcilerle birlikte yeni bir kanun hazırlanmalıdır.